Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şöyle montu göstereyim size. Bu şişme bir mont. Bakın burada hafif bir toplanması olmuş. Yani bir boşluğu var. Ancak bunun bir özelliği var ki arkadaşlar. Kesinlikle alınması gereken mont bu. Yani şöyle söyleyeyim. Dolgulu mont alıyorsanız şişme. Tamam, bazı kaliteliler var ancak içindeki dolgunun boncuk elyaf olmasına dikkat edin. Boncuk elyaf olduğundan eminseniz alın arkadaşlar. Hani sorun dolgusu ne diye. İçinde boncuk elyaf varsa alın. Bazı tamam montlar yıkamada toplanmıyor. Hani onların dikimi güzel arkadaşlar. Ancak her mont öyle değil. Mesela bu gerçekten çok güzel. Burada hafif boşalmış ama bu tekrardan yerine geliyor arkadaşlar. Şöyle ittirdiğiniz zaman bu boncuk elyaf olduğu için burayı tekrardan dolduruyor. Şöyle. Buradan elinizle ittirdiğiniz gibi bu boncuk dağıldığı için burayı dolduruyor arkadaşlar. Dolduruyor ve tekrardan eski haline geliyor bu montlar. Bizim sistemimiz, ütü sistemimiz de çok güzel bir sistem. Bu montu şişirerek ütülüyoruz buharla. Hiç üzerine ütü basmadan, yani yeni alınmış gibi oluyor. Öyle söyleyeyim. Gerçekten yani boncuk elyaflıysa montu alabilirsiniz. Şurada bir tane şerit dolgulu var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Bu mont. Bunu yıkadıktan sonra bu bayağı bir toplanıyor. Toplanıyor. Şöyle. Arkasını göstereyim. Toplanmış yani, görüyorsunuz. Burası boşalmış. Bu boncuk elyaf gibi değil arkadaşlar. Bunun dağılması çok zor. Gerçekten elle dağıtılıyor ama çok zor. Evde uğraşmazsınız. Bunları kuru temizlemede yaptırın derim. Bunları bir şekilde dağıtıyorlar. Ancak boncuk elyafı öyle değil. Yıkamaya atıyorsunuz. Yıkadıktan sonra kuruyor ve tekrardan boncuk elyafları dağıtabiliyorsunuz. Eski haline geliyor. Yenilenmiş gibi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani bunu yıkadık. Bu halde. Şimdi ütüleyeceğim. Siz de göreceksiniz. Hemen bekletiyorum bir saniye. Evet.
Bunu yıkadık arkadaşlar. Bu boncuk elyaf olduğu için toplanıyor. Ama dağılması çok kolay arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler usta.
Pardon, müşteri geldi de. Burayı bu tarafa doğru ittirebiliyoruz arkadaşlar. Bu boncuk elyaf olduğu için hiçbir şekilde toplanma düzelmez diye bir şey yok. Düzeliyor. Yani siz de göreceksiniz şimdi. Ütülerken de bizim sistemimiz şişirmeli sistem olduğu için yani alttan havayla şişiriyoruz arkadaşlar. Yani bayağı güzel bir sistemi var buranın. Öyle söyleyeyim. Herkes bayağı bir memnun kalıyor bu sistemden. Bu montu arkadaşlar biz 30 derecede yıkadık güzelce. Kaliteli deterjanlar kullanın bunun için. Size bunu önerebilirim. Kaliteli deterjanlar kullanırsanız daha temiz yapıyor. Lekeleri daha iyi çıkaran deterjanlar kullanabilirsiniz. Şimdi nerede? Arkada küçük bir toplanma yeri vardı. Şurası. Az önce elimle biraz dağıttım. Şurada. Bunu böyle yaptığımızda arkadaşlar orayı dolduruyor. Şurada da var hafif açılmış yer. Boncuk el yapıp ittiğimiz zaman gidiyor oraya. Orayı dolduruyor. Şu şekilde doldurdu. Burayı da doldurduk. Ne oldu? Biz bunu yıkadık. Toplandı ama tekrardan eski haline müthiş bir şekilde geliyor arkadaşlar. Şöyle ovalayarak da bunları dağıtabiliyorsunuz. Boncuk elyaf unutmayın. Boncuk elyaf olduğu montlar alabilirsiniz.
Şöyle söyleyebilirim ki biz bunu yıkadık 30 derecede ve yani ilk günkü haline döndü. Diğer bazı montlar, boncuk elyaf olmayan montlar bu şekilde olmuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Gerçekten bu mont şu an çok güzel oldu. İlk alındığı gibi. Şöyle göstereyim. Yani biz bunu 30 derecede yıkıyoruz. Dediğim gibi güzel kaliteli deterjan kullanıyoruz. Ütülemesi tabii ki kendine montu getiriyor. İçindeki boncuk elyaf da belli zaten arkadaşlar. Diğeri gibi değil. Diğerini yıkamanızı pek tavsiye etmem. Bilen bir yerde yıkatın. Ancak mont alırken de böyle boncuk elyaflı alın. Evinizde yıkayın ve sürekli kullanın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. İçi boncuk elyaf dolu olsun. Defalarca söyledim. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdilik hoşça kalın.